Aylar geçti. Beyaz dişin kişiliği soya çekimin ve çevrenin etkisiyle gelişirken vücutça daha da kuvvetleniyor, toplayıp irileşiyordu. Soya çekim hayatını etkileyecek malzemeyi tamamlayan bir mayaya benzetilebilirdi. Bu maya çeşitli biçimlere sokulabilirdi ve birçok ihtimaller vardı. Ona özel bir biçim vermede çevrenin hizmeti oluyordu. Eğer beyaz diş insanın yaktığı ateşe gelmeseydi, orman onu gerçek bir kurt haline getirecekti. Fakat tanrılar ona başka bir çehre vermişler ve onu bir kurt köpeği yapmışlardı. Ama o artık bir köpekti, bir kurt değil. İşte yaratılışındaki bu mayaya ve çevresindeki şeylerin baskısına göre kişiliği belirli bir şekilde sokulmuştu. Bundan kaçmak olanak dışıydı. Köpekler kendiyle dövüşmektense dost kalmanın daha iyi olduğunu anlayıp, Gri Kunduz'un onu her geçen gün daha fazla mükafatlandırmasına karşın, o daha huysuz, daha düşmanca tavırlı, daha yırtıcı bir hayvan olarak yetişiyordu. Beyaz dişin kuvveti sanki bütün bu özelliklerinden ileri geliyordu. Bununla birlikte kendisini etkileyen bir tek eksiklikten yakınıyordu. Kendisine gülünmesine dayanamıyordu. İnsanların gülmesi nefret edilecek bir şeydi. Kendisi dışında aralarında istedikleri her şeye gülebilirlerdi. Bunu aldırmıyordu. Fakat kahkahalar kendisine yöneldiği an müthiş bir öfkeye kapılıyordu. Ciddi şerefine dokunan sıkıcı bir kahkaha onu gülünçlük derecesinde çılgına çeviriyordu. O kadar öfkelenip üzülüyordu ki saatlerce ifrit kesiliyordu. O zaman kendisine dokunacak köpeğin vay haline. Gri Kunduz'un buna nasıl bir kanunla son vereceğini çok iyi biliyordu. Gri Kunduz'un arkasında cennetten çıkma bir sopa bulunuyordu. Fakat köpeklerin arkasında açıklık bir alandan başka hiçbir şey yoktu. Ve kendisine gülündüğü için çılgına dönen beyaz diş ortaya çıkınca bu alanda adeta uçuşuyorlardı. Hayatının 3. yılında Mackenzie'li Kızılderililer büyük bir kıtlıkla karşılaştılar. Kışın ren geyikleri her zaman kışladıkları alanı terk ettiler. Pek az geyik bulunabiliyordu. Tavşanlar hemen hemen görülmez olmuş, av hayvanları ölmüştü. Her zamanki yiyecek stokları tükendiği, açlıktan zayıfladıkları için birbirlerine düştüler. Yalnız kuvvetli olan hayatta kaldı. Beyaz dişin tanrıları durmadan avlanıyordu. Yaşlı ve zayıf olanları açlıktan öldü. Ellerindeki azıcık yiyecek de ormanda boşuna et arayan zayıf, gözleri çukura kaçmış avcıların karnına gittiğinden kadın ve çocuklar onu da bulamıyor, bu yüzden köyde hıçkırıklar duyuluyordu. Durum bu kadar tehlikeli olunca tanrılar çarıklarının yumuşak derisini, köpekler ise sırtlarındaki koşum takımlarını ve kamçıları yemek zorunda kaldılar. Ayrıca köpekler birbirini, tanrılar da köpekleri yedi.
En zayıf ve en değersiz olanlar ilk önce yenildi. Hala yaşayan köpekler bunu kendilerine yönelen bakışlardan anlıyordu. İçlerinde en cesur ve akıllı olanları artık ayaklarını sürüyerek tanrıların ateşini terk edip ormana kaçtılar. Sonunda burada ya açlıktan öldüler ya da kurtlar tarafından parçalandılar. Bu yoksulluk sırasında beyaz dişli ormana kaçtı. Çocukluğundan alışık olduğu için o bu hayata daha iyi uydu. Özellikle küçük canlılara sessizce yaklaşmada ustaydı. Bir sincapın hareketlerini büyük bir sabırla yere ininceye kadar dikkatle izleyerek saatlerce saklanıp bekliyordu. Beyaz diş o zaman bile acele etmiyordu. Sincapın kaçıp bir ağaca sığınacağını düşünerek saldırmak için emin olana kadar bekliyordu. Ancak o zaman saklandığı yerden çıkıyor ve son hızla giden gri bir mermi gibi hedefini hiç şaşırmıyordu. Çünkü kaçan sincap kendisi kadar hızlı koşamıyordu. Sincapları avlamakta başarılı olmasına karşın onlarla beslenip şişmanlamasına engel olan bir şey vardı. Yeterli sayıda sincap yoktu. Bu yüzden de daha küçük hayvanları avlamak zorunda kaldı. Bazen açlığı o kadar arttı ki fareleri toprağın altındaki yuvalarından çıkarmaya çalıştı. Kendisi kadar, hatta birçok kereler kendisinden de aç olan gelincikle mücadele etmeye utanmadı. Kıtlığın en korkunç zamanlarında gizlice tanrıların ateşine gitti. Fakat ateşe yaklaşmadı. Yakalanmaktan kaçınarak ormanda gizlendi ve ara sıra kurulan tuzakları soydu. Hatta gri kunduz sendeleyerek ormanda dolaştığı, dinlenmek için oturduğu zaman onun tuzaklarını bile soydu. Oysa ne kadar güç ve kesik kesik soluk alıyordu o. Bir gün beyaz diş kıtlıktan dolayı zayıf, cılız, kemikleri çıkmış küçük bir kurda rastladı. Eğer beyaz diş çok aç olmasaydı onun peşinden gidecek ve sonunda vahşi kardeşlerin yanına varacaktı. Fakat korkunç derecede acıktığından küçük kurdu öldürüp yedi. Şansı oldukça iyi gidiyordu. Ne zaman yiyecek sıkıntısı çekse öldürecek bir şey bulabiliyordu. Açlıktan bitkin düştüğü zamanlarda da büyük yırtıcı hayvanlara rastlamaması büyük şanstı. Bir kurt sürüsü üstüne saldırdığında 2 gün yediği bir vaşağın verdiği kuvvet kurtulmasını sağlamıştı. Bu uzun ve zalimce bir kovalamacaydı. Fakat onlardan daha iyi beslendiği için sonunda kurtuldu. Yalnız onlardan kaçmakla kalmadı. Geriye dönerek yorulan kurtlardan birini de yakaladı. Bundan sonra bölgenin bu kısmından ayrılıp doğduğu vadiye doğru gitti. Burada eski ininde kişiye rastladı. O da eski hünerini gösterip tanrıların artık konuk kabul etmeyen ateşinden kaçmış ve doğum yapmak için eski sığınağına gelmişti. Beyaz diş oraya geldiğinde yalnız bir tek yavru kalmıştı. O da pek fazla yaşamayacaktı. Böyle bir kıtlıkta yavruların yaşama şansı çok azdı.
Kişi bu yetişkin oğlunu hiç de dostça karşılamadı. Fakat beyazdiş buna aldırmadı bile. Aslında annesinden daha kuvvetliydi ama bilgece dönüp derenin yukarısına doğru koştu. Derenin ikiye ayrıldığı yerde sola dönerek Vaşağın inine gitti. Çok eskiden annesiyle bir olup onu yenmişlerdi. Artık terk edilen bu ine yerleşip bir gün dinlendi. Yazın başlarında, yani kıtlığın son günlerinde kendisi gibi ormana kaçan ve korkunç bir hayat süren uzun dudağa rastladı. Beyazdiş hiç beklemediği bir sırada onunla karşılaştı. Yüksek bir uçurumun dibinde karşı yönde giderlerken bir kayayı dönünce yüz yüze geldiler. Ani bir korkuyla durarak kuşkuyla bakıştılar. Beyaz dişin durumu oldukça iyiydi. İyi avlanmış ve tam bir hafta avlandıklarını yemişti. Hatta öldürdüklerini oburcasına tıkınmıştı. Fakat uzun dudağa baktığı an sırtındaki tüyler kabardı. Uzun dudağın yaptığı kabadayılıkların ve eziyetlerin anısını zihninde ve vücudunda daima sakladığı için elinde olmadan tüyleri diken diken oldu. Eskiden uzun dudağı gördüğünde nasıl kabarıp hırlamışsa şimdi de hiç düşünmeden kabarıp hırladı. Hiç zaman kaybetmedi. Yapacağını kusursuz ve çabuk yaptı. Uzun dudak kaçmayı denedi ama beyazdiş hırsla saldırıp onunla gırtlak gırtlağa boğuştu. Yere düşen uzun dudak sırt üstü yuvarlandı. Beyazdiş dişlerini onun zayıf boğazına batırdı. Bacaklarını gererek hayvanın çevresinde dikkatle dolaşırken o, ölüm kalım savaşı yapılıyordu. Sonra beyazdiş yeniden yola koyulup uçurumun dibinde koşmaya başladı. Aradan çok geçmeden bir gün ormanın kenarına dar bir şerit gibi Mackenzie Irmağı'na doğru inen açıklık bir alana geldi. Buraya kıtlıktan önce de gelmişti. Fakat şimdi burada bir köy vardı. Ağaçların arasında gizlenerek durumu kontrol etmek için durdu. Gördüğü şeyler, duyduğu ses ve kokular kendisine yabancı değildi. Eski köy yer değiştirmişti. Artık hıçkırık ve ağlama sesleri duyulmuyordu. Kulağına mutluluk dolu sesler geldi. Bir kadının öfkeli sesini duyunca öfkenin dolu bir mideden ileri geldiğini anladı. Havada balık kokusu vardı. Demek ki yiyecek vardı. Kıtlık sona ermişti. Cesaretle ormandan çıktı ve doğru Gri Kunduz'un çadırına koştu. Gri Kunduz yoktu. Fakat Klokok kendisini yeni tutulmuş kocaman bir balıkla ve sevinç çığlıkları atarak karşıladı. Beyazdiş balığı bitirdikten sonra uzanıp Gri Kunduz'un dönüşünü beklemeye başladı.